Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 22 Haziran Pazartesi günü akşam 9 sularına yaklaşıyoruz. Altın analizi videomuza başlıyoruz. Maalesef uzun zamandır bir yoğunluk içerisindeyim. O yüzden hafta sonu hiç bakamadık, video yapamadık. Uzun vadeli analiz yapıyorduk biliyorsunuz, altında, dolarda özellikle. Ama fırsat bulamadık. Geçen hafta zaten yine çok yoğundum. Bu hafta da yoğunum ama hem sizleri özledik hem de önemli gelişmeler var diye belki siz de özlemişsinizdir. Biraz analiz yapalım dedik. Altında hareketler var. Beklediğimiz gelişmeler oluyor gibi gözüküyor. Bir değerlendirelim dedik arkadaşlar. Her gün yapmaya çalışıyoruz bildiğiniz gibi günlük analizi altında ama inşallah fırsat buluruz bu hafta yine diğer günlerde. Şimdi ilk olarak bir Cuma gününü hatırlayalım. Hatırlarsanız bazı arkadaşlar bilir, izlemiştir. 22-23 Nisan tarihlerinde bir şeyler olabilir. 388-390 seviyelerinde görebiliriz 22-23 Haziran tarihlerinde, hatta Nisan demişim, Nisan'a taktım geçen hafta ama tabii ki yorgunluktan da bu. Sürekli ağzı Nisan'a gidiyordu. Kusura bakmayın o yüzden. Şimdi arkadaşlar bir geçen yaptığımız videoya geçelim. Bir onu hatırlayalım.
Herhangi bir sıkıntı görmüyorum. 380,5 üzerinde kaldıkça da biz ilk aşamada 384'ler yanlış hatırlamıyorsam bir direncimiz vardı. O direnç de nereden geliyor? Biraz büyütelim sizin için. Üstten gelen trendimizi altına kadar bir Fibonacci çizersek arkadaşlar 0.618'de bizim direncimizin olduğunu görüyoruz. Orası da 384.3 diyelim. 384.3'ün üstünde eğer kapanış yaparsak o zaman 388'ler, 390'lar söz konusu olabilir diye konuşabiliriz arkadaşlar. Çünkü bakın şurada şöyle bir çanağı aslında kırdık gibi gözüküyor. Buranın tepesi 382 küsürlerden geçiyordu. Tekrar 382'leri görmüştük. Oradan satıcılar vardı. Daha önce de söylemiştim. Bakın burada satıcı var. Burada da satıcı var demiştik. Şu an biz birkaç gün buranın üstünde kapanış yaparsak, hele de 382, 384.3'ün üstünde kapanış yaparsak biz şuraya doğru bir hareket yaparız. Şurada sert bir düşüş vardı. Buradaki alıcıların tepesine kadar 388, 380.
Evet arkadaşlar, çok fazla uzatmadan bu şekilde hatırlamış olduk. Cuma günü en son yaptığımız altın videosu bu şekildeydi. Şimdi günlük analizimize devam edebiliriz. Ons bazından yine başlıyoruz her zaman olduğu gibi. Ons'ta zaten durum burada iyice yükselişe geçmişti. Cuma günü çok sert bir yükseliş yaşamıştık. Ve şu an onun için onun devamı geliyor halen. Yükseliş hareketini devam ettiriyoruz. Ne demiştik Cuma günü? Kapanışta 1745 üzerinde kapanması önemli demiştik hatırlarsanız. 1745'i görmüştük ama onun üstüne kapatamamıştık. Bugün için 1745 üzerindeyiz ve öyle kapatacağız gözüküyor. Eğer onun üstüne kapatırsa sırasıyla hep söylediğimiz 1745 üstünde 1755, onun üstünde 1765, sonra da 1770 hedeflerimiz var diye konuşmuştuk. Şu an 1765'lerde dahil neredeyse 1763'e kadar geldik. Bütün hedefleri görmüş durumdayız. Neden böyle söylemiştik? Bakın şurada daha uzun vadeli durumlar var. Onları zamanı gelince konuşacağız ama fazla heyecan sizde yaratmasın diye bazı arkadaşlar heyecanlanıyor. Acemi olanlar aranızda olabiliyor da gayet doğal, ilk defa alım satım yapıyordur. Onlar bazen heyecanlanıyor diye çok fazla onları ümitlendirmek istemiyorum. Çünkü yatırım psikolojisini bildiğim için bakın şurada şöyle bir çanak var demiştik. Bu çanağın noktası da 1, 2, 3, 4, 5 hatta 6 sürekli bu 1745'lerde takılıyorduk. Ve bugün ilk defa 1745'in üzerinde kaldık. Yarın da büyük ihtimal aşağı doğru bir kar satışı olabilir, olmayabilir ama şöyle aşağı doğru gelir 1745'in altına sarkmadığım sürece, 1750'lerin üstünde kaldığım sürece bu hareket yukarı doğru kendini devam ettirir ons bazında diye söyleyebiliriz. Çünkü bakın burada aslında omuz, yani ters omuz baş formasyonu, omuz, sol omuz, sağ omuz ve baş arkadaşlar, ters omuz baş formasyonu diye adlandırılan formasyon. Onun kırılmasında şu noktalar 1745'ten geçiyordu. 1745'in kırılmasıyla beraber bu teorik olarak ben her zaman söylüyorum, formasyonları kullanın ama onlar olacak diye kanun olarak kesinlikle düşünmeyin diye söyleyeyim. Önce bir hatırlatayım. Bakın burada 1670 var. Burası baş noktası bizim, yani şurası. Burası da boyun bölgesi. Boyun bölgesini 1745'lerde kırdık. 1745'ten 1670'e çıkarırsak 75 dolar var ve üzerine 1745'in üstüne koyarsak 1820 dolar yapar. Bu uzun vadede böyle bugünden yarın olacak bir şey zaten değil ama bazı arkadaşlar heyecan yapmasın diye bunları çok fazla söylemek istemiyorum. Ama yine de bilin diye bunu söylemek istiyorum. Çünkü formasyon gereği bakın şöyle bir hal aldık. Şu an burada boyun çizgisini burada kırdık ve bu formasyon kendini devam ettirirse gideceği nokta 1820'ler. Orası da zaten uzun vadeli analiz hafta sonu yapıyorduk, onu da yapamadık. Eğer talebiniz olursa hafta içi yine bir gün uzun vadeli analiz yapabiliriz. Bakın orası da bizim önceki 1820 direncimiz, önceki tepelerin kapanış noktalarından geçiyor. Bakın burada iki tane kapanış noktası var. 1820 o yüzden ciddi bir direnç bize. Onun altında 1796, 1800 diye hep söylediğim noktalar vardı hatırlarsanız yukarı doğru gidişlerde. O bize yine direnç olabilir yükselişlerde. Şu an <clears throat> aylık bazda grafiği açtım. Ben aylık bazda bakın durum iyice olumluya dönmeye başladı. Bunların detaylarını uzun vadede analizde anlatırız. Haftalıkta da benzer bir durum var. Haftalıkta da zaten şöyle bir durum var diye anlatmıştık. Al sinyalin gelmesi için 1730'ların üstünde kapanış yaparsak biz yukarı doğru hareketimize devam ederiz demiştik ve yukarı doğru gidiyoruz. Ve ilk direncimiz bizim şu an 1670'lerde, 1667 diyelim, 1665 diyelim, çok fark etmez. Oralara doğru gidiyoruz. Zaten 2 dolarlık bir fark kaldı. Bakın şurada da ufak bir çanak oluştu. Buradan kar satışları olabilecek diye düşünüyorum. Bunun kar satışlarıyla beraber, gelen kar satışlarıyla beraber 1745'lere tekrar geri gelip tekrar 1765'lere test edip eğer oraya kırarsak bu çanağı veya ters omuz baş formasyonu yukarı kırıp 1820'lere doğru bir hareket olabilir. Bunları uzun vadede takip edeceğiz. Ama şu an biz günümüze dönersek yükseliş trendinin devam ettiğini söyleyebiliriz. İndikatörlere bakalım çok fazla uzatmadan, çünkü daha gram altına bakacağız. İndikatörlere baktığımda RSI'de güçlü bir yükseliş var. Kısa vadeli ve uzun vadeli RSI yukarı gidiyor. Dolayısıyla ons tarafında bir sorun gözükmüyor. 5 saatliğe bakalım. 5 saatlikte ise RSI tarafında 70 bandının zorlandığını görüyorum. 70 bandı eğer kırılırsa yeni yükselişlere bize yol açabilir. 1600, 1765'lerden geçen bir direnç olduğunu gösteriyor. Aslında biz 70'lerden şuralardan geri dönmemiz bize 1760'larda 60-65 arasında bir yerde bir direnç olduğunu gösteriyor. Burada satıcıların geldiğini gösteriyor. Şimdi buradan satıcılar geldi. Buradan tekrardan toparlayacak mıyız yoksa toparlayamayacak mıyız? Onu analiz etmeye çalışıyoruz. Şu an 5 saatliğe baktığımda da herhangi bir sorun gözükmüyor. 1745, 1750'nin altına gelmediğimiz sürece şu hareketler gayet normaldir. Tekrardan önemli olan yönünü yukarı çevirmesi. Şu an için hem 5 saatlikte hem günlük bazda ons'ta yukarı doğru hareket devam ediyor. Gram tarafına geçelim. Gram tarafına geçmeden önce bir sinyalleri paylaşalım sizlerle. En son hatırlarsanız bir 370'ten al sinyalimiz gelmişti günlük bazda. 378'den sat gelmişti. Halen al sinyalimiz devam ediyor ve şu an 386,5'lardayız. 388'i bugünü gün içerisinde gördük. Hedefimiz olan bir nokta vardı. Şimdi birazdan anlatacağız orayı. Oraya neredeyse geldik. Onu da deminki videoda hatırlatma yapmıştım ya yayının başında. Oradaki hedefimize çok yaklaştık. Şimdi neydi o hedefler, nasıldı, nedendi? Onları bir açıklayalım, hatırlatalım ve önümüzdeki günlerde neler olabilir diye tartışalım. Şimdi bizim bir yeşil ortalamamız vardı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bakın şurada kaç gündür üzerine çıkamıyorduk.
Şurada aşağı doğru kırmıştık. Ne zaman? 19 Mayıs'ta aşağı kırdıktan sonra bir türlü geçememiştik. Ve 360'lara kadar, 364'lere kadar düşüş olmuştu. Ondan sonra oradan toparladık ve burayı 4 gün boyunca geçmeye çalışmıştık hatırlarsanız. Size ısrarla, hatta sıkılmıştınız. Arkadaşlar 1-2 gün daha sabredin. 22-23 Nisan tarihlerinde bir şeyler olabilir ve 388 seviyelerini görebiliriz dediğimi hatırlıyorum ben. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 5 gündür böyle saymıştım o zaman da yaptığım analizde. Üstüne çıkamıyorduk bu yeşil ortalamanın ve yeşil ortalamanın üstüne 17 Haziran'da çıktığımızı görüyorum ben. Ondan sonra aşağı inmek için bir teyit almaya çalıştı ama inemedi. Bakın onun üstünde kaldığı sürece de şu an bizim yükselişimiz gayet sağlıklı. Yani bizim 378 üstünde kaldığımız sürece yükselen trendimiz kar satışları olsa da devam edecek manasına geliyor. Ama onun öncesinde size şunu söylemek istiyorum. Bu zarardan kurtulmak için 383'ü takip edin en azından. Eğer burası tepe noktası olduğunu düşünüyorsanız orayı eğer ya da 388 geçemez diye düşünüyorsunuz. Yani şöyle bir hareket yapıyoruz şu an biz. Buranın kar satışı olabilir 384'lere, 383'lere. Sonra tekrardan 388 deneriz ve oradan bir kırılma olup daha yukarı mı gideriz yoksa daha aşağı mı gideriz? Onun kararını vereceğiz. O günde umarım analiz yaparız zaman olunca inşallah. Ama şu an için baktığımda 370'ten başlayan, şurası 370 arkadaşlar. 370'ten başlayan 9 Haziran yanlış hatırlamıyorsam oradan başlayan al sinyalimiz halen devam ediyor ve 383 altına gelmedikçe bakın şuraya çiziyorum. Burası bize kötü çizdim arkadaşlar. Çizgiyle çizeyim. 383'ün altına gelmedikçe biz şu şekilde kar satışları gelse de şu şekilde kar satışları gelse de 383'e doğru tekrardan yukarı gideriz. İlk başta 388 sonra 391. Eğer onun da aşılmasıyla beraber zaten o zaman farklı bir duruma gideriz. 395'ler var. Onun üstünde de çok fazla heyecan yaratmak istemiyorum ama burada bir bölge var. Onu da ileriki günlerde anlatacağım size. Çünkü dediğim gibi, demin dediğim gibi heyecana kapılmayın diye istiyorum. Çünkü bazı yorumcular var YouTube'da. Yok 400 olacak, 500 olacak. İnsanları ümitlerini sömürüyorlar. İnsanlar da terste kalınca sonra video izlenmek için söyledikleri o laflar bir kenarda kalıyor. İnsanlar da mağdur oluyor. Biz küçük yatırımcıyı korumak için analiz yapıyoruz. Beğenen olur, beğenmeyen olur. O ayrı konu ama ben teknik analiz sistemimin gücünü göstermek ve küçük yatırımcıyı korumak için teknik analiz sistemin eğitim amaçlı sonuçlarını sizlerle paylaşıyorum ve Başarılı olduğumuz kadar da siz de bundan faydalanıyorsunuz. Dolayısıyla 383,5, 384 altına gelmedikçe biz yukarı doğru hareketimize devam ederiz diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki. Ve bakın şu an şu siyah trend, onu hatta rengini değiştireyim. Kırmızı yapayım. Bakın bu kırmızı trend devam ettiği sürece şu şekilde biz dalgalanmaya devam ederiz. Hatta onu da turuncu ile çizeyim. Fırçayla bakın böyle bir dalgalanmaya devam ederiz ve yukarı gideriz. Eğer bunun altına gelirsek de bu sefer aşağıda 375'ler bizi bekliyor. 375'ler destek olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ilk başta sağlam bir direnç olacaktır. Onun bir üstünde ne var derseniz 380 var. 380'de bize iyi bir direnç olacaktır. Öyle patır kütür 375'lere düşmez. Yani merak etmeyin. 380 var arada. Yukarıda da 388, 395, 91, onun üstünde de 395'ler var. Sırasıyla alım satım noktalarımız bizim bunlar kar al, kar bırakma ve satışa dönme noktaları, destek noktalarımız bunlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Aşağıda 375, en altta onun bir üstünde 380, bir üstte 388, ortada da bizim 384'ümüz kritik noktamız. 384 üstünde kaldıkça 388'e gideriz ve daha sonra 391'e, onu da kırarsak 395'lere doğru hareket ederiz. Eğer 384'ü kırarsak 380 test edilir. Daha sonrasında orası da kırılsa 375'e doğru gideriz. Şimdi lafı uzatmadan arkadaşlar indikatörlere bakalım. İndikatörlere baktığımızda RSI yukarı doğru gidiyor. Uzun vadeli, kısa vadeli su RSI da yukarı doğru gidiyor. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Bir de <clears throat> bizim Bollinger bandımızı çizelim. Onun durumunu görelim. Bollinger bandımıza baktığımızda şu an için günlük olarak en tepe noktasındayız. Bu düşüş anlamına gelmiyor ama buralardan birkaç gün içerisinde bir kar satışının gelip aşağı doğru gelebileceğimizi bize gösteriyor Bollinger bandımızın üst noktasında olmak. Bunu silelim. Neden 388'ler demiştik? Bir onu tekrar hatırlayalım. Ve üstten gelen 395'lerden aşağı çizdiğimizde 364'lerden geçiyordu. Ve buranın da tepe noktası 389'lardan bize Fibonacci noktasının önemli olduğunu anlatmıştı. Şu an oraya yaklaşık 1 lira falan kaldı. 388'leri gördük bugün. Bakın şurası en yüksek nokta 388 ve arada 1 TL'lik makas kaldı. Bakalım yarın 389'u mu test edecek yoksa aşağıda 383, 384'ler var. Bakın orası da Fibonacci noktası. Zaten bir önceki videoda ne söylemiştik? 384.5'i geçersek biz yukarı doğru hedeflerimiz yavaş yavaş gelmeye başlar ve bugün çok sert bir şekilde oraya gittik.